Hepinize merhaba arkadaşlar. Drone oynuyoruz. Bugün tekrar. Ben az önce yine video atmıştım. Freddy ile oynayacağım. Yine. Bugün bu sefer kapı kaçısı. Ve bu biraz zor olacak gibi. O yüzden araba kaçısı yapmıştık. Şimdi bugün kapı kaçısı. Play Store'dan yüklemedim. Tabi ben de Google geri aldı bunu. Bir gün önce ben silmedim. Aldı, tekrar aldı ve almayacak bundan sonra. Alacak tekrar. Dedim yarın tamam. Alsana bunu. Hep böyle oluyor. Senin mi de ya? Hepsi gitti Play Store'a. Ya ben buraya bakmaktan uğraşıyorum da mal gibi bakıyorum. Farklı bir şey var sanıyorum. Hepsi aynı ama. Şunu ben atayım. Araba kaçısı zor diyebilirsiniz. Hayır, aslında çok kolay. Birden fazla araba kaçısı oluyor. Ne yani, ben yapamaz mıyım? Tam Bursa vardı. Ruhu bir ne? Ben şuradan kitap alayım. Hepsini birden su düşürdüm. Anlamadım. Tamam, ne olacağız? Kaç kaç. Şunu al. Ben şu kargının odasına gideceğim. Orada bir şey vardı, ben bir şey gördüm, size göstereceğim. Burada falan mıydı o? Yok herhalde. Neyse. Biz gidelim o zaman.
Bir şey göstereceğim. Böyle bir şey oldu. Araba parçası var, ne yapayım ben. Bugün kapı kaçısı yapacağız. O da Hammer, Patlo Cake aldı. Master Key vardı. Öldü. Ölecek neyse zaten. Öldü. Ben önce yoksa. Ama ya yalnız çok kötü bir yere attım. Ben sizi çok bekletmeyeceğim yine. Of, çok korkuyorum zaten. Bu arada yine kapı kaçısı yapacağız ilk defa. Ya Granny ilk defa oynamadım. Çok kez oynadım ama ilk defa oynaması gibi yapmıyorum. Çok kez oynadım. Ben sizi bekletmeyeyim yine. Patloke'yi aldım yine. Sizi duyuyor musunuz? Al. Patloke'yi aldım. Burasını değil ama. Jackie'yi bulacağım. Yok. Araba kaçısı yok. Başka bir şey çıkacak çünkü. Padlock Key. Şimdi Master Key kalıyor. İşte daha iyi. Daha iyi oynuyor. Şimdi ben sıfır bulmaya çalışsam en zor kısım bu. Sıfır nerede çıkıyor? O zaman bir de soruya Hey bakacağım. Ben 2 diyeceğim ya da kaç diyeceğim bilmiyorum. Bu da olabilir mi ya? Bu sefer daha uzun video olacak yani. Herhalde. Ben de ne bileyim olabilir. Herhalde. Bu da tamam mı? Arkadaşlar son seçeceğim. Son seçeneğim kaldı. Burada da yok zaten. Başka nerede çıkıyor ben unuttum. Bir de suda falan çıkıyordu, ben hatırlıyorum çünkü. Bak bu da 101 0 0 0 nokta 0 0 nokta 1 çıktı bana. Nerede olarak çıktı bana? Nerede olanlar geliyordu bazen. Bir de soruya bakayım.
Vallahi ben bu kadar biliyorum. Bir de Junior yuvasına orası kaldı. İki diyeceğim ya da bir. İkisinden birisi. İkisinden birisi. Oha! Ya oğlum farklı bir şey mi var? Yok, aynı. Ebesini. Bir soruya falan bakayım ben. Yok arkadaşlar, bekleyeyim, ben bir diyeceğim herhalde. İkiyi seçtim arkadaşlar, öldüm. Arkadaşlar şuna bakın. Lan kolunu çek lan kolunu. Ben bu arada burada bekleyeceğim, kusura bakmayın çünkü son bir şey oldu buna. Tamam arkadaşlar, yaptık gerekeni. Daha hem bunu yapacaktım. Bakın bunu. Ben yapacağım, merak etmeyin. Böylece ben şunu bir şu gereken işlemini yapayım da. Gerisine bakacağım. Yapayım abi. Uyuyacağım gibi artık. Hadi. Hastalığım geçmiyor ya. Bu nasıl hastalık? Kız değil de. Soğuk bir şeyler içiyorum, olmuyor. Tamam, önceki olsa gitti. Emerald. Nerede su? Ay nerede dedim. Ya su da bunu şöyle bir alabilsem he. Master Safety'yi havaya atacağım. Çünkü başka açıklaması yok mu? Yok yok. Ay ay gel gel lan. Onu ne yapacak diyesiniz, içim nereden geçiyor? Oğlum maske key'i asa açacağım dedim. Master Key diyorum oğlum. Ne Master Key, Master Key'imiz? Canım polis açacağım. Neyse olmak yok. Hemen aldık, bitti. Bitti bitti. Kasan ulan ben ne yapıyorum sen ne? Can Kaya'yı alacağım ne? Kafam karıştı arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi al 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 al. Bitti bitti bitti.
Aa, açmadık. Abi bunu da yapmadık. Açmadık, açmadık. Çabuk çabuk arkadaşlar, hızlanmam lazım. Fıtı fıtı kucağına. Fıtı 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 fıtı. Oh, çekin lan. Hammer. Her şey bitti. Atla atla. Hiç gerek yok beklemeye. Bu arada ben unuttum. Tamam, her şeyi yaptım. Ben ne yapıyorum mal gibi. Neyse. Bu oyun bitti. Oyun bitti. Aa, bakın gene. Bitti oyun. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.